Arkadaşlar hayırlı günler diliyorum. Dün akşamki TOKİ videoma ek olaraktan bugün eksik kalan bilgileri de sizinle paylaşmak istiyorum. Bu verileri başka bir kısımdan indirdim. TOKİ'nin sayfasından. Şimdi burada öncelikle hak sahibi belirleme kura tarihi diyor. 29 Aralık 2025 ile 27 Şubat 2026 arasında belirleme kuralları çekilecek. İkinci olarak şehit yakını ve terör malullerinden başvuru bedeli alınmayacak. Bu önemli. Bunu dün belirtmemiştik. İstanbul için 500 bin konut içinden 100 bin konut İstanbul için ayrılmış. O 100 bin konutun da %40'ı yani 40 bin adeti 55 metrekare olacak. Bir 40 bin 65 metrekare olacak. 20 bin adeti de 80 metrekare olacak. Yani İstanbul'da 100 bin konut yapılacak. Şimdi ödeme taksitleri de Anadolu illeri için farklı, İstanbul için farklı. İstanbul için 1+1 55 metrekare olan 7313 lira taksit olacak. 2+1 65 metrekare 9188 taksit olacak. 2+1 80 metrekarede 11.063 TL taksit olacak. Bunların peşinatları da farklı arkadaşlar. 1+1 195.000, 65 metrekare 2+1 245.000, 80 metrekare olan da 295.000 peşinat olacak. Yani kura çıkıp sözleşme imzalandığı an %10 zaten oluyor. Bunların peşinatları yatacak. Bu projelerin ihale edilmeye başlanması Kasım 2025. Yani bir sonraki ay ihale edilmeye başlanacak. Şubat 2026'da konut belirleme kuralları çekilmeye başlanacak. Şubat 2026'da sözleşmeler imzalanmaya başlayacak. Konutlar Mart 2027 teslim. Yani aşağı yukarı bir 14-15 ay sonra sözleşmeden sonra aşağı yukarı konutlar teslim edilecek. Güzel bir şey yani. Kısa bir süre. Bir sene, 13 ay, 14 ay gibi süreden başlaması güzel. Bak, burada da önemli şeyler var. Konut borcu bitmeden satılabilir mi? Hayır. Konutu aldım, 5 ay sonra satacağım yapamazsınız. Borcun bitmesi lazım. Ama burada güzel bir tarafı var. Kiraya verebilirsiniz. Bu güzel. Daha önceki TOKİ'lerde kiraya verme olayı yoktu hatırladığım kadarıyla. Bunda var. Bu güzel. Bu soru da geliyor. Şimdi şöyle bir şey var. Mesela bir konutunuz yok veya bir mülkünüz yok ama o konutta veya mülkte bir hisseniz var. Bu hisse sahipleri için eğer o mülkün değeri 1 milyonu geçmiyorsa başvuru yapabilir. Bak burası çok önemli.
Çünkü hisse sahibiyim, başvuru yapamam demeyin. Başvuru yapabilirsiniz. Eğer hak sahibi müracaat etti, çıktı, sözleşme imzaladı fakat vefat etti. Mirasçıları bu hükümleri, sözleşme hükümlerini devir alıp sürece devam edebilirler. Bu da güzel bir şey. Yurt dışında yaşayan TC vatandaşı başvurabilir mi? Arkadaşlar burada açık ve net yazıyor. Sadece Türkiye'de ikamet şartını sağlayanlar başvurabilir diyor. O yüzden her yurt dışında olan vatandaş başvuru yapamaz. Şartlara baksın, ikamet şartlarına. Hayırlı günler diliyorum.